Hayır, seni tanıyorlar, beni tanımıyorlar. Fırıncı seni tanıyor, beni tanımıyor.
O zaman Meral'le biz götürek.
Tamam, ben de gelirim, çekim yaparım.
Ha, o zaman hadi.
Ha, her türlü ben olmak zorundayım. Benden kurtuluş yok.
Ben de onun için dedim ki Meral'le sen git.
Ya fırıncı beni tanıyor. Ha tamam. Söyle.
Ben biliyorum Ahmet abi yukarı.
Ha. He. Ahmet'e de ki bunu de Leyla abla yolladı de. Aynı de tatlı gibi pişireceğimişsiniz de.
Tamam. Tatlı gibi.
He, bir tepsi de börek getiriyordu. Ben de tepsini hamuru ayarlamaya bakıyorum.
Tamam.
Tamam. Hadi.
Heh, bu yağda şeyimizi ayırak böreğimizi anam. Hadi bakalım.
Elimizi ağzımıza süremiyoruz arkadaş.
Ben de yani boş durmayacağım. Ben de şurada bir hamur yoğurayım. Onu da çekek mi?
Tabii ki de.
Tamam.
Sen ununu ayarla bekle.
İşte o yüzden.
Ha sen şunu şöyle kenara koyup ununu ayarlayayım ben yoğurmaya başlayayım.
Hı.
Siz gelene kadar hiç değilse ben hamuru yoğurmuş olurum. Kızım onu da bitirmiş olurum.
Tamam.
Şunu çek öte.
Şey yağlayınca dilimler ortaya çıktı.
Şöyle çaldım ya.
İkisi de oradaydı.
Ay çok üzüldüm.
Dün de sen sor.
Tanıyamadım.
Tamam biraz. 6.30'dan sonra gel.
6.30'dan sonra tamam.
Akşam da seni sorup duruyordu onlar.
Çok üzüldüm ama tanıyamadım diye. Onlar beni internetten takip ediyorlarmış.
Akşam da Lagon'da ilgi izledim Mustafa.